Dik oturur bir pozisyona geç. Omuriliğin dik, boynun düz olsun. Derin nefesler ile başlayacağız. Derin bir nefes al ve yavaşça burnundan ver. Tekrar derin bir nefes al burnundan ve tekrar yavaşça burnundan bırak. Ve fark et, her aldığın nefesle bedenin daha farkında ve her verdiğin nefesle iyice gevşiyorsun. Ve her verdiğin nefesle daha da derine gidiyorsun. Kendi temponda nefes alıp vermeye devam et. Nefeslerini mümkün olduğunca derin bir şekilde al. Ve fark et. Acaba nefesini ne kadar kontrol ediyorsun? Tekrar beraberce yapalım. Derin bir nefes al ve tekrar ver. Aldığın her nefeste daha da gevşiyorsun. Ve verdiğin her nefesle vücudunda aynı şekilde gevşiyor ve rahatlıyor. Ve zihnin daha da boş, daha da rahat. Ama bir de vücudumuza bakalım. Kendi temponda nefes alıp vermeye devam ederken odağını sol eline getir. Sol elin belki şu anda dizinin üzerinde dinleniyor, belki bir masanın üzerinde, belki havada. Nerede olduğu önemli değil. Ama rahat etmesini istiyorsan bacağının üzerinde dinlendirebilirsin. Ve aldığın her nefesle odağın sadece sol elinde. Belki sol elin dediğimde zihnin parmaklarına gidiyor olabilir. Belki avucunun içine, belki yüzeyle dokunduğu bir yere. Neresi olduğu şu an için önemli değil. Bütün odağın sol elinde.
Ve şu anda odağını sol elinin avuç içine götürmeni istiyorum. Tam elinin ortasına. Odağın tam elinin ortasında. Ve buraya doğru nefes alıp verdiğinde, daha doğrusu nefes alıp verdiğinde, odağını bu bölgeye götürdüğünde bir incele, ne hissediyorsun? Sol elinin ortası. Ve buradan belki parmaklara gitmek gerekiyor. Ve buradan sol elinin işaret parmağına git. Yine işaret parmağı dediğimde belki iç tarafı, belki dış tarafı ilk başta zihnine gelecek. Senin için daha da kolaylaştırayım. İşaret parmağının parmak izinin olduğu bölgeye git. Sadece işaret parmağının parmak izinin olduğu bölge ve bütün odağın orada. Ve odağını ne kadar o bölgeye verirsen orası çok daha belirgin, çok daha farkında. Ve belki ve belki orada kalp atışını bile hissediyor olabilirsin. Tam işaret parmağın ucundaki damarları. Ve odağın buradayken zihnine dön bak. Son on saniye içinde zihnin bomboştu. Tam istediğin gibi hiçbir şey düşünmediğin, sadece bu anda olduğun bir yer. Ve bunu hep yapabilirsin. Evet, yavaşça gözlerini aç ve buraya dön.